Ne yazıyor abi? İhlal detayları. Chat ekranını kullanarak spam yapmak aşağıdakilerden birinde yapılmasıdır yazmış. Bir sürekli olarak kullanması ya da tekrar eden şeylerin chat ekranı üzerinden geçilmesi.
Gelen Uçan Spike.
Tamam, bu normal abi. Tamam, bunun burada ban yemek mantıklı bence burada. Çok spam geçiyorlar zaten. Sohbet penceresinde ölçüsüz gönderiler veya diğer üyelerin sohbeti kullanılmasını engelleyecek şekilde aynı içerikli gönderilerin sürekli tekrarlanması. Küfür, hakaret. Tam burayı okumamıza gerek yok herhalde. Uygunsuz savaş komutan ve kral anonsları. Bunu krallar için söylemiş. Uygunsuz savaş komutan ve kral anonsları aşağıdakilerden birinin ve benzeri yapılmasıdır. Anonslarda herhangi bir web sitesinin reklamı yapılamaz. Yani kral burada herhalde reklam yapamaz diyor. Oyuncu hakkında suçlama, iftira, ithamda bulunması yazmış. He, savaş komutanı diyor. Uygunsuz karakter ismi kullanımı. Dur lan, oyuna girdik mi? Heh. GM veya bir şirket çalışanı taklit eden bir isim kullanmak. Küfür, argo ya da uygunsuz içeriğe sahip karakter oluşturmak. 3. Diğer oyuncular, çalışanlar için hakaret veya cinsel taciz içeren bir isim kullanmak. Mantıklı. Ülke, topluluk, bölge, din, ırk, cinsiyet veya engellerle alay veya bunları ayıplayan isimler kullanmak. Mantıklı. Diğer oyuncuları aldatmak veya taklit ederek dolandırmak için benzer karakter isimleri almak. Mantıklı. Abi biz bunu nedense hiç göremiyoruz. Yani yanlış anlamayın da adam yayınımızda DomenicoWacco diye çar açıyor, geliyor, adamı soyuyor. Ya yanlış mıyım chat? Ben banlandığını görmüyorum yani adamların. Daha geçen gün son yayında bir tane adamı Hellbreaker'ını alıp gittiler. Uygunsuz klan isim sembolü. Tam buraya geçelim. Oyuncuları aldatma veya dolandırmaya çalışmak. Burada ne varmış maddelerde? 1. Başka bir oyuncunun karakter adını benzer isimle oyuncuları dolandırmaya çalışmak. Burayı yukarıda yazmıştı herhalde. Buraya da geçelim. Oyun açığı kullanımı. Aa bak burası önemliymiş. Neymiş bu? 1. Oyun ve hizmet hatalarını kullanarak diğer üyelere zarar vermek veya bir kazanç sağlamak. Ki bir bug olsa zaten adam düpe vesaire tarzı bir şey bulsa banlanmaktan korkacağını da zannetmiyorum. Yani adam ortalığı yok eder, sonra banlanır gider. Oyun veya sistem hatalarını kullanarak oyun dengesini veya sistemini etkileyen davranışlar. Mantıklı. Normal şartlarda giriş yapmanızın imkansız olduğu anlarda giriş yaparak rakiplerinizi öldürmek veya eylemler. Örnek 2, hata ne? Bulunan görevlerden faydalanmak ve benzeri her türlü eylem. Normal şartlarda giriş yapmanızın imkansız olduğu alanlara giriş yaparak rakiplerinizi öldürmek. Valek'i mi diyorsunuz siz? He, anladım. Tamam. Valek bu. Valek. Doğru söylüyorsun. Power Up Store açığını kullanmak. Power Up Store açığı kullanımı aşağıdakilerden birinin ve benzeri yapılmasıdır. Oyun mağazasına herhangi bir şekilde müdahale ederek ya da açık kullanarak elde edilemeyen eşyalar. Oğlum böyle şeyler var mı lan?
Açık kullanıp Power Store'dan item çeken adam olduysa zaten helal olsun o adama. Yaratık suistimali aşağıdakilerden birinin ve benzeri yapılması. Bir, yaratıkları oyunculara atak yapmadığı noktalarda durarak öldürmeniz. Tamam. Maddeye yardım ve teşvik etmek. Örneğin eylemi gerçekleştiren kişilerle aynı parti içerisinde olmak. Abi bu biraz tehlikeli bir madde ya. Doğru değil mi chat? Biraz sıkıntılı. Günah olmayan adamın da ban yemesi gibi bir şey bu. Rahatsız edici oynayış. Buraya geçelim abi. Ya da dur bakalım buraya. Oyuncular boss yaratıklarıyla iletişim halindeyken grup halinde yer almadan, öldürme amacı olmadan kasıtlı olarak yaratıkların tekrar canlanmasına sebep olmak. Tamam. Etkinlikler sırasında AFK kalınması. Bu direkt ban sebebi abi. Ama bir ay değil bence chat. Bunun cezasının bence 3 gün falan olması lazım. Çünkü istemeden çıkıp gidebiliyorlar. Adam JR'ye giriyor, bir işi çıkıyor. Ama o da şu var. Siktir gitsin, oyundan çıksın diyeceksiniz değil mi? Geç. Rahatsız edici yaratık çekme. Bak bunu merak ediyorum. Aşağıdaki güvenli bölgelerin tamamında yapılmış kasıtlı yaratık çekme eylemleri. Bu zaten eskiden de ban sebebiydi diye biliyorum. CSV etkinliğinde bakalım burada klanların savaş sırasında kale sahipliğini kendi arasında kasıtlı olarak... Bak bu çok mantıklı abi. Evet bu mantıklı. CSV'de oluyordu çünkü böyle şeyler. Korsan sunucuya reklam içerikli yazılar aşağıdakilerden birinin ve benzeri yapılmasıdır. Bir, amaç ne olursa olsun kurallarda yasaklanmış olan durumların uygulamalarının reklamını yapmanız. Mantıklı. Reklam amacı olmasa dahi sürekli olarak bu tarz durumları, uygulamaları övecek şekilde konuşmanız ya da diğer oyuncuları çekmek için yazılar yazmanız. Mantıklı abi. Korsan sunucuları veya illegal yazılımların yer aldığı reklamının yapıldığı web sitelerinin paylaşılması. Mantıklı burası. Oyun dosyalarını değiştirmek, üçüncü parti illegal program yazılımı. Burada ne var? Parti uygulamalar kullanarak kendinize avantaj sağlamak ya da AFK olarak karakterinizi geliştirmeniz. Bu da mantıklı. 4. Üyelerin birden fazla basit adımda yapabileceği operasyonları tek bir adımda yapabilmelerini olanak sağlayan yasak programların kullanılması. Aynen bu da mantıklı. Şirket tarafından onaylanmamış başka bir üreticinin programlarının kullanılması. Aynı şey. Bir PC ile birden fazla hesap kullanılmasına olanak sağlayan yasak program kullanıldığında bir bilgisayardan mesela adam 5 çar sokuyor. Anladım. O direkt o anda erişilen bütün hesaplar. Oo oğlum bu çok tehlikeli değil mi lan? Ben size bir şey diyeyim mi? Çarlarınızı vermeyin kimseye.
Buldum. Aa, makro kullanımı var. Dur bunu da okuyalım. <clears throat> Basit makro yazımlarının kullanılması, basit makro donanımlarının kullanılması. Örnek, basit makro yazılım ve donanımlarını kullanarak kendinize avantaj sağlamak ya da AFK olarak karakterinizi geliştirmeniz. Ha. Burada şey mi diyor chat? Geniye altı makro ya da geniye açmadan makro açıp çar kasmak. Bundan bahsediyor değil mi? Yanlış anlamadım. Şuraya bakalım. Oraya tekrar geçeriz. Oyuncu klavye veya mouse'larınıza ait yazılımları bilgisayarınıza kurabilir, kullanabilirsiniz. Fakat bu yazılımları Knight Online oyununda kullanmanız hesabınızın ceza almasına sebep olacaktır. Not 2 var. Sadece bir tek beceriyi tuşa atamak ve manuel olarak bu beceriyi kullanmanız ceza almanıza sebebiyet vermektedir. Tuş atamasını makroya çevirip otomatik olarak kullanımı ceza almanıza sebep olacaktır yazmış. Minor combo. Oğlum bu çok çelişkili lan bu madde. Pot vardır. Adam mesela 6 7 8'e basıyor. Enter'a bastı, yakalandı, ban yedi. Hani bunu demeye çalışıyor. Bunu demeye çalışmıyor da böyle ban yiyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Mesela adam şu hatayı yapmadığı sürece ceza almıyor. Mesela 6 7 8 yanlışlıkla enter'a bastı, tak. Adam bu hatayı yapmadığı sürece ceza almıyor abi. Yani şu an günümüzde bu. Yanlış mı düşünüyorum chat? Bu yani. Yani kısacası yakalanan sikerler. <laughs> Net söylüyorum. Kişinin kendi hesabını bilerek başka bir kişiyle has siktir. Nasıl? Ortak veya devredilmiş. Nasıl lan? Devredilmişten kastı şu mu? Ringsiz karakter satışı mı oluyor bu? Yani hesabını başka birisiyle paylaşırsan ve paylaştığın kişi yüzünden ban yersen ticket atma boşuna destek vermeyiz diyor. He.